Arkadaşlar merhabalar. Kia Sorento polen filtresi nasıl değiştirilir onunla ilgili bir video çekeceğiz. Öncelikle torpidonun içerisini boşalttık. Polen filtresini değiştirmemiz için torpidoyu sökmemiz gerekiyor. Söküm işlemi de şöyle olacak.
Şimdi bir bu tarafta bir de tam karşısında iki tane şöyle klips var. Bu klipsleri hafif ileri itip de kendimize çektiğimiz zaman boşa çıkartıyoruz. Mesela şu an boşa çıktı. Arka tarafı tutuyor. Tutmasın diye de bunu şöyle ileri doğru itiyorum. Şu an o klipsten kurtulduk. Aynı işlemi buradaki için de yapıyorum. Zaten şurada görünüyordur yeri. Şöyle kendime doğru çektim. Ters çevirdim. Bu klipsten de kurtuldum. Artık torpidoyu açabilirim. Şimdi torpidomuz aşağı indi.
Arkadaşlar şimdi polen filtresinin yerini şöyle göstereceğim.
Heh, şimdi şu polen filtresinin kapağı. Bu kapağın bir şurada klipsi var. Oradan görebiliyor muyuz?
Şu sağdaki klip.
Heh, şurası. Bunu elimizle iteceğiz biraz sonra.
Evet.
Bunu elimizle itmek yetmeyecek. Şunu da hafif yukarı kaldıracağız şöyle. Görünüyor mu şu anda? Görünüyor. Şöyle bir gösterebildiğim kadar engel olmadan. Hatta şöyle yapsam engel olur muyum?
Yok, engel olmuyor, sıkıntı yok. Tamam.
Klipsi şu an ittim.
Ben de buradan yukarı kaldırdım.
Şöyle, şöyle yapalım. Şöyle sola doğru çektiğim zaman artık bu kapak elime gelecek. Neresi tutuyor acaba şu anda?
Yani biraz sola çekti.
Heh, tamamdır. Kapak çıktı.
Ve yukarı itti.
Ee, şimdi bu sol taraf artık polen filtresi. Bunu da olduğu gibi tutup kendimize çekeceğiz şöyle. Şöyle polen filtresini de gösterelim. İçinde yapraklar vesaire.
<laughs> Diyecekler şimdi ne kadar da değiştirmiyorsunuz diye soracaklar.
Yani bu gö- görevini yapmış. Tamamlamış. Bunun yerine şöyle aldığımız polen filtresi gelecek.
Polen filtresini takacağız.
Bunun yerine takılacak.
Ve tekrar yerine oturtacağız. Tamamdır. Takarken de zaten birazdan göstereceğim. Arkadaşlar yine hava e, polen filtresini taktık. Işıklar biraz az ama.
Burada dikkat edeceğimiz şey şu kenarlarımızda boşluk olmayacak. Şu kenarlarda eğer boşluk olmadan taktıysak her şey iyi demektir. Bunu yerine itiyoruz. Kapağımız buradaydı. Önce şu tarafına geçiriyoruz. Ardından yerine itiyoruz. Bu da tamam. Şimdi tekrar şu klipsleri takmakla işimiz. Şöyle önce bir yerine takalım biz bunu. Şöyle. Şunu da takayım hatta.
Bu nerenin diyor.
Hı?
İyi usta bir daha artırırmış. Bu nerenin de? <laughs>
O benim teybin şeyi.
Ha, önceki değil, tamam.
Tabi tabi.
Okey.
Önceki teybin değil bunun.
Ha, bunun.
Aux.
Aksu.
Şöyle yerine takacağız ama biraz erken oldu bunu yapmak. Ha. Şöyle boşta olsun ki şuradan girebilsin istiyorum. Bu taraf tamam.
Ee, diğer O tarafı, sağ tarafı.
Şimdi bu taraf tamam. Heh. İki tarafta tamamsa görünüyor mu?
Evet.
Şöyle yerine ittim, oturtturdum. Böyle aynı şekilde biraz ileri itip oturtturacağım. Bu niye oturmadı? Yerine mi gelmedi acaba?
Şöyle arkadaşlar.
Bu da oturdu. Şöyle torpidomuz da eski haline geldi. Şöyle bir anahtarı vereyim. Klimanın üflemesine bir bakalım istersen.
Tamamdır. Arkadaşlar video
İstersen ben çalıştırayım.
video eğer size yardımcı olduysa beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Şöyle klimayı da bir göreyim. Bekle, çalıştıracağım arabayı.
Çalıştır, çalıştır. Evet.
Evet, gayet iyi üflemeye başladı.
Bu sefer olmuş.
Gayet güzel üflüyor.
Demek ki klimamızın hiçbir gazında, kompresöründe sorun yokmuş.
Arkadaşlar e,
Sadece filtremiz kirliymiş. Harika oldu.
problemimiz şuydu. Problemimiz şuydu arkadaşlar. Aracımızın kliması
Soğuk ama çok az üflüyordu.
şiddetli üflemiyordu. Yani soğukluktan bahsetmiyorum. Şiddetli üflemiyordu. Ee, bunun sebebinin polen filtresi olduğunu düşündük. Yani klima gazıyla vesaire alakalı olduğunu düşünmedik öncelikle. Polen filtresini söktük, taktık ve şu anda şiddetli bir şekilde üflemeye başladı. Size böyle bir problem varsa öncelikle aracınızın polen filtresini temizlemekle ya da değiştirmekle başlayabilirsiniz. Temizlemek de işinizi görecektir. Sizlere iyi günler diliyorum. İyi haftalar. Eğer işinize yaradıysa bu video, beğenip abone olursanız bana çok destek olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.